Soyadın soyadın. Yusuf Kara. Babanın adı? Rıza. Ananın adı? Zehra. Doğum yerin? Diyarbakır. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın dedim. Yaşım yok. Ben yaşamadım. Yaşım yok ne demek? Yaşamadım ki yaşım olsun! Akli muvazenen bozuk mu yani, bunu mu demek istiyorsun? Hayır! Aklım başımda! Ama ben yaşamadım! Yedi kişiyi yaraladın, ne için? Onlarla bir alışverişin var mıydı? Bir husumetin falan? Hayır! Yoktur! Hiçbirini de tanımam etmem! Tanımadığın insanlara niçin saldırdın öyleyse? Sebebi ne? Sebebi yok. Deli misin sen oğlum? Deli değilim. İnsanlar beni tekmelerken deli miydiler? Kaleşlik yapanlar deli miydiler? Kuru ekmeği çok görenler deli miydiler? Beni tanıyorlar mıydı? Bir husumet mi vardı ki vurdular ha? Vurdular beni! Anlat oğlum, dinliyoruz. Rıza'dan olmuş, Zehra'dan doğmuş. Ne anam, ne babam kalmış, ölmüşler. Her çocuk gibi koşmuşum, ağlamışım. Yoksulluk yakamı hiç bırakmamış hep yalın ayak dolaşmışım bu şehirde. Çoğu geceler aç yatmışım. Ne zormuş yoksulluk. Ne zormuş yaşamak. Okuyamamıştım. Yapacak hiçbir işim yok. Esrar satıcılığına falan hiç yanaşmadım. Ekmeğimi şu küçücük torbadan çıkarıyordum. Allah kahretsin be! Aynı karta bir taş daha! Tamam! Oğlum elini torbanın dibine iyice sokacaksın! Bakacaksın üç kağıt var mı yok mu? Bunda da yok be! Ayıp ettin abi, bizde kelek olmaz, bilirsin. Olur anam, olur! Çekecek misin? Sağlık olsun Ahmet! Sağlık olsun! Hadi, çeken var mı? Hey, tombalacı, gel bir de biz çekelim! <laughs> Doğru söyle, sağlam mı? Sağlam abi, İzmir değil valla. Uzat bakalım, tek kart üç numara! Gördün mü, ha? <laughs> buldum 33. <laughs> Bir tane daha. Hadi. Çek. 69. Onu da buldum. <laughs> Bu çektiğim taş iki sigarasına tamam mı? Aa, dibini kuruttum valla! <laughs> e, sağlık olsun! Börek değil valla! Alıyor musun? Alıyorum, hadi eyvallah! 300 liraya versene abi! 300 liraya versene! Ne 300 lirası? Yolunu buluyorsun, arada sırada bizi de yemleyeceksin! Olur mu ya, benim etimle budum da O zaman sigaranın tekini ver! Haa, kes lan! Hem sigarayı alıyorsun hem de para vermiyorsun! Versene süslü karıyı! Aaa! Parayı ver! bak, dayı olmuş? Küfür etme sana be! Küfür etsem ne olur lan, hıyara! Ne olur lan, hıyara! Sen sonra Gel buraya! Gel lan Ne oluyor? Kime gidiyorsun lan sen? Ne oluyor? Ne oluyor? Gel ulan buraya ben al arıyorum. Ya! Suçumuz nefsi müdafaya girdi altı ay yedim. Olan olmuştu artık. Kötü günler geride kalacak dedim kendi kendime. Suçumun cezasını çektim. Çıkınca yeniden doğmuş gibi oluyor insan. Yusuf dedim, madem ki yeniden doğdun, her şeye yeniden başla. Tombalacılığı bıraktım. Daha önce biriktirdiğim parayı Deli Mehmet diye bir abimize verdim. Evleneceğim, yuva kuracağım dedi. Saydık eline bütün birikmişimizi. Delikanlı adamdır, öder borcunu dedik. Deli Mehmet ne evlendi... ...Ne paramızı geri verdi. Meğer haraç alırmış garibanlardan. <laughs> Biz de garibanız ya... ...Evimin kirasını veremez haldeydim. İstemekten ben sıkıldım... ...O sıkılmadı. Merhaba. Merhaba. Zam gibi yapıştın ha. İhtiyacım var abi. Asılma tamam. Elim bollaşınca bir şey düşünürüz. <laughs> Düşünmesi mi kaldı artık? Ben sokaktan toplamıyorum parayı. Alın terimle kazanıyorum. Gidecek misin yoksa tekmeyle mi göndereyim? Paramı almadan gitmem. Ulan Allahsız! Sana vereceğiz demedim ya! Ulan söylemedik mi sana? Ha, Zaten kumarda kaybediyor. ya! Sen ne mi uğraşacaksın ulan? <laughs> ulan gideriz, ne geliyorsun ikide bile be! Paranın üstüne oturacağım zannettin! Ulan götürün şunu! Gözüm görmesin! Atın dışarı şöyle Atın! <laughs> Çık git ulan buradan! Git ulan! <gülüyor> <gülüyor> Kapıda gebertin! sonra aradım Deli Mehmet'i. Sinemadaymış. Bilet. 315 on beş için mi? Şimdi için. Film yarıladı. Bilet ver. Paranın üstü. Yüreğim gümbür gümbürdü. Korkmak mıydı neydi bu? Ayaklarım titriyordu. Hep ezilen ben mi olacaktım? İnsanları sevmek suç muydu? Hem borç verdim hem dayak yedim. Her şeyi göze aldım. Paramı zorla alacaktım. Kutunun arkasında cam biter vardı, bunu ben de biliyorum, siz de! Şerif, düşün bir kere, bize inan! Biliyorsun, bunu kanıtlayamayız! Hiçbir delil yok, tanık yok! Tanık yok da ne demek, Pinky Dapsın'a sevgilisi ne oldu? Pinky Dapsın'a felç geldi! İfade veremez! Kız da öyle diye korkuyor! Söylediği her şey saçma! Anlıyor musun? Doğrulayıcı hiçbir kanıt yok! Duyuyor musun beni Şerif? O pusuyu kurmaları için Viter'in emir verdiğinin kanıtı yok! Senin duygularınsa ölenle ilgili. Ölenle mi? Bayım, eşimden söz etmeyin. Bak Şerif, senin Bana bak, var. şu borcunu versene mı? Delikanlı da... ol biraz. Da... Çek ve... git hadi! Sen delikanlı ol, karılarla para yiyeceğine borcunu ver! Ne karın bu lan! Ne karın bu Ne 25 yıl ceza yedim. Allah kimseyi içeriye düşürmesin. Af çıktı. 9 yılımı tamamladım çıktım. Kafama koymuşum. Adam gibi yaşayacak, adam gibi çalışacaktım. Cahil adam okumuşu kıskanırmış. Ben kıskanmadım. Kader dedim. Kalem defter kokusu ne güzelmiş. Keşke çocuk kalsaydım, hiç büyümeseydim. Hayatımın en güzel günleri ilkokulda geçti. 21 gün sonra diploma aldım. Sonra da ehliyet. Artık benim de bir işim vardı. Baş mısın? Buyurun efendim. Çocuğumun anası sabahte bu evde rastladım. Küçük bir mahalle gibiydi bu ev. Hadi hayırlı işler. Bana bak, sakın ağır bir şey kaldırmaya kalk. Olur, para bıraktın mı? 500 lira koydum oraya. Ulan bu zamanda 500 lira neye yeter be? Koca müsvettesi sende. <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldin. Hoş bulduk. Çocuk var mı çocuk? Sorma, sorma. Yedi tane. Yedi. Vay vay vay. Sen yanmışsın be, yanmış. Yedi çocukluymuş. Ah, gözümüz aydın. Zaten hiç kalabalık yoktu. Bir de yedi çocuk. <laughs> Komşu, Yedi çocukla burada nasıl yaşayacaksın? Buraya taşınan ben değilim ki. Aha iyi, yoksa yedi çocukla yanmıştınız ha. Ha peki kim taşınıyor? İşte şu abla. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Tabii. Hoş bulduk.